Buradan tüm Adıyamanlılara selamlar. Ne haber? Hiç böyle bir fonksiyon dersi işlemiş miydiniz? Fonksiyon nedir'i daha önce anlattım. Birebir örten fonksiyonları anlattım ama bileşke ve ters fonksiyonları anlatmadım. Onları şimdiye sakladım ve onları bu videoda tek seferde işleyeceğim. Tekrar bileşke fonksiyonlar nedir? Ters fonksiyonlar nedir? Ayrı ayrı video çekmektense neden tek seferde işlemeyeyim ki yani? Çünkü anlaşılması basit şeyler bence. Hepsini çok basit bir şekilde anlatacağım ve yerlerimizi dağılacağız. Bu kadar. Bir sonraki fonksiyon dersinde de soru çözmek istiyorum. Yani evet, Kardinaryus matematik olarak bugüne kadar hiç soru çözüm yapmadık. Neden bugün soru çözmeyelim? Bir ara gerçekten böyle bir şey yapmaya ihtiyacımız vardı. Tahtamız, canımız, beyaz tahtamız. Bir fonksiyon düşünün. Bu fonksiyon A'dan B'ye gidiyor. Diğer bir fonksiyon düşünün. O da B'den C'ye gidiyor. Şimdi dur, sırasını karıştırmamam lazım. Bir tane shorts videosu paylaşmıştım ve bunun sırasını karıştırmışım. G bileşke F diye okuyacağım. Yeni bir fonksiyon. Şu bileşke. Yani biz nasıl gidip de iki artı iki yazıyoruz mesela, değil mi? Bir doğal sayı, bir doğal sayı. İkisini topladığımı nasıl gösteriyorum? Araya artı işareti koyarak. üç çarpı altı. üç kere altı. Bir tane reel sayıyı düşünün ya da mesela pi eksi bir bölü iki gibi. Yani bu eksiler artılar birer işlem. Ha tabii ki de burada da bileşke işlemi var. Peki işlem hangi küme üzerinde bir işlem diye sorabilirsiniz. Hmm, şimdilik sadece tanımlayacağım, tamam mı? Çünkü e, bu işlemi tanımlayabilmem için buradaki görüntü kümesiyle, daha doğrusu değer kümesiyle buradaki tanım kümesinin aynı olması gerekiyor. Şey yapacağım çünkü A'dan B'ye gideceğim, B'den de C'ye gideceğim. Direkt arada bir köprü kuracağım yani. Burada A'dan direkt C'ye giden bir fonksiyon olarak yazabilirim bunu. Bunu sil böyle. A'dan C'ye giden bir fonksiyon. Böyle olacak yani işin sonunda bizim karşılaşacağımız tablo şu. G bileşke F'in kuralı ne? Bir x'i al. Önce F'de değerlendir, sonra da G'de değerlendir. Bu. Tamam mı? Buradaki x'i alıyorum. Sonra fx ne? Fx B'den bir eleman olması lazım. Sonra B'den bir eleman alıyorum. C'ye gidiyorum. G reel sayılardan gene reel sayılara giden bir fonksiyon olacak. Ve gx'i nasıl tanımlayacağım? iki x eksi üç. Hadi f'yi de başka tanımlayalım. Reel sayılardan reel sayılar olsun. Fx kaç? X kare. Bu durumda g bileşke f kaçtır? G bileşke f ne demekti? G'nin içerisine F yazacağım. Şimdi fx kaç düşünüyorum. Fx x kare. Tamam, x kareyi buraya yazalım. Burada x alacağım ve ben burayı x kare diye çıkartacağım. Öyle değil mi? Burası aslında buna eşit. Peki gx kare kaç? Yani x değil de burada x karelisini merak ediyorsun. Bunun x yerine x kare yazacaksın. Öyle değil mi? iki x kare eksi üç. Fonksiyonda x kareyi yerine yazdım. Tek yaptığım şey bu. iki x kare eksi üç. Bileşke fonksiyon. Bu kadar. Tam tersini de hesaplayabilirsin. F bileşke G mesela kaç? Nedir daha doğrusu? Burası değil mi? F G X diye tanımladım. G X ne? Fonksiyondaki x ne değeri alıyor? iki x eksi üç değerini alıyor. Sonrasında burayı f'de yerine yazarsan iki x eksi üçün karesi oldu bu sefer. Bu ifadeyi istersen aç, istersen böyle kalsın. Ama genelde açmayı tercih ederim. dört x kare eksi on iki x artı dokuz. Burası da F bileşke G X. Evet, ilk dikkat edeceğimiz şey. G bileşke F neydi? iki x kare eksi üç. F bileşke G dört x kare eksi on iki x artı dokuz. Gör, ya iki fonksiyon aynı değil. Aynı olmak zorunda değil. Ben G bileşke F ile F bileşke G'nin yerini değiştirdiğim zaman mesela aynı çıkmadı. Demek ki ben şunu yazamıyorum. F bileşke G eşittir G bileşke F yazamıyorum. Burası eşit değil. Bu birinci kural. İkinci kural, bunun eşit olduğu yerler de var. Yani her zaman eşit değil bu. Ama bazen eşit çıkıyor mesela. Yani hocam hani eşit değildi demeyin. Bir örnek vereyim. Birim fonksiyon. Bir kümeden gene kendisine giden fx eşittir x kuralını sağlayan bir fonksiyon. Bu x'i gene x olarak çıkarıyor. Her elemanı kendisiyle eşleyen bir fonksiyon. Herhangi bir fonksiyon düşün. Ama herhangi bir fonksiyon ya bu aklına gelebilecek herhangi bir fonksiyon olsun, tamam mı? Bunun içine birim fonksiyonu yazarsan ne olur? Böyle parantezin içine fx yazdım. Tamam mı? Fx ne birim fonksiyonu. Fx ne diye çıktı? Gene x diye çıktı. Demek ki burası gx'e eşit. Yani g bileşke f aslında gx'e eşit. Diğer yandan baktığın zaman f bileşke gx, f'nin içine gx yazıyorsun. Bu f fonksiyonu zaten birim fonksiyonu olduğu için içerideki neyse direkt onu çıkartacak. Gx diye çıkacak burası. E şimdi sağdan soldan baktığın zaman bu sefer bak aynı çıktı fonksiyonlar. Gördün mü? Şimdi buradan iki şey öğrenmiş olduk. Bir, G bileşke F ile F bileşke G aynı değil. Değişe, değişemiyorlar. Ama birim fonksiyon varsa değişebiliyorlar. Başka fonksiyonlarla da değişebilirler. Mesela kendisiyle değişebilir. G bileşke G ile G bileşke G aynıdır mesela. Bu bileşke ile değişebilen bir fonksiyon daha yazacağım. O da ters fonksiyon. Şimdi iki farklı değer var fonksiyonun. Burada mesela x var. Burada burada bir t var. İkisini de ikisi de fonksiyonda y değerini alıyor. Böyle bir senaryo düşünelim. Şimdi fonksiyonda bu tarafa doğru gittiğimizde ok yönünü şöyle çizdiğimiz zaman şöyle bir fonksiyon var. Ama ters tarafa doğru bir fonksiyon var mı? Hani kuralı gene tekrar etmesi lazım. Yani kuralı tersine çevirmesi lazım. Mesela ben burada x'i y'ye götürdüm ya. Heh. Y'nin de x'e gitmesi lazım. Ama mesela burada t de y'ye gelmiş. Gördün mü?
Y'nin gene t'ye gitmesi lazım. Bir fonksiyonun bu şekilde tersini yazacak olursan fonksiyon olmaz. Çünkü y iki farklı yere gitmiş olur. Kuralı tersine çeviremiyorum. X y'ye gidiyor ama y x'e gidemiyor. Çünkü aynı zamanda t'ye de gitmek zorunda. Bir fonksiyonda bir eleman iki yere birden gidemez. Eğer bir de açıkta eleman kalmaması lazım. Mesela normalde değer kümesinde açıkta eleman olabilir. Ama ters fonksiyon yazacaksan mesela burada z diye bir değer olsun. Eğer bu açıktaysa hiçbir yere gidemez. Tersi de açıkta kalmalı. E demek ki bir fonksiyonun birebir ve örten olduğu durumda ters kuralını yazabilirim. Yani birebir ne demek? He, burada her şeyi silelim. Birebir demek x y'ye gidiyor ya. T tekrar y'ye gidemez. Başka bir elemana gitmek zorunda. Ve açıkta eleman kalmayacak. O ne demek? Örten demek. Yani burada bir eleman yazdığın zaman buradan illa bir karşılık almak zorunda. Bu tür durumlarda birebir ve örten bir eşleme olduğunu söyledik. Yani bu, bu fonksiyonların tersten yazabilirsin. Şimdi kümelere A ve B diyelim burada. F fonksiyonu A'dan B'ye gidiyor. Ters fonksiyonu ise B'den A'ya gitmeli. Anlaşıyor muyuz? Bence anlaşıyoruz. Ve eğer fx y'ye gidiyorsa f'in tersinde y de x'e gidiyor olmalı. Kuralı tersine çeviriyoruz. Bu kadar. Şimdi birkaç tane önemli ters fonksiyon örneği yapalım. İlki en basiti olacak birim fonksiyon. A'dan A'ya gitsin bu ve birim bağıntıyla işaretleyelim bunu bu şekilde. G'nin tersi nedir? G'nin tersinde x gene x'tir. Ha tabii öncelikle birebir bir örten mi diye bakman lazım ama birim fonksiyon birebir ve örtendir zaten. Onu hiç katmamıza gerek yok bence şeye. Tersini yazdığın zaman x x'e gidiyorsa tersinde x gene x'e gidecek. Yani bir şey değişmeyecek. Demek ki birim fonksiyon neymiş? Kendisiyle tersi birbirine eşitmiş. Güzel. Doğrusal fonksiyonların tersleri nasıl hesaplanır? Yine basit bir konu. Gx eşittir iki x eksi üç olsun. Ya o bu örneği verdim. yedi x artı bir olsun. Ee, şunu düşünmelisin. Ben burada x yerine kaç yazarsam burası x olur. Şimdi bu fonksiyon birebir ve örten olduğu için bir tersi var değil mi? Tersini yazarsan ne olur? G ile g'nin tersini böyle yaz eşittir yedi çarpı g'nin ters fonksiyonu artı bir. Hmm, burada çok önemli bir şey var. Bir fonksiyonun tersi ile bileşkesini alıyorum. Burada ne çıkacak? Burası gene x çıkacak. Neden? Tersiyle bileşkenin birim fonksiyonu olduğunu nereden biliyorum? Aslında çok basittir. Venn şeması üstünden göstereceğim. Şöyle Venn şeması, böyle Venn şeması. X var, Y var, tamam mı? Böyle G ile gittin sen. G'nin tersiyle gittin. Gene X'e geri döndün. G ile G'nin tersinin bileşkesi gene aynı elemanı veriyor. Demek ki birim fonksiyonmuş. Şu birim fonksiyonmuş. Şu bağıntı sağlanıyor. Ama aynı zamanda önce G'nin tersinden gidip G'ye gidersen gene birim fonksiyonu elde edersin. G'nin tersinde G bileşke X. Gene birim fonksiyonu elde edersin. E tabi A'nın yani A ve B diye böyle ayıracağım.
Birisi B'nin birim fonksiyonu, diğeri A'nın birim fonksiyonu. Bunlar eşit olmak zorunda değiller. Ama eğer bu iki küme birbirine eşitse, A ile B birbirine eşitse tabii ki eşit olmalı. Yani eğer şu iki küme birbirine eşitse diyorum. Şu iki fonksiyon birbirine eşit, o da birim fonksiyonu veriyor. Gördün mü? Bileşke altında değişen bir fonksiyon daha görmüş olduk böylece. Yani dediğim, verdiğim sözü şimdilik tutmuş olduk. Şimdi burada G'yi reel sayılardan reel sayılara yazayım. Yani başlangıç kümesiyle bitiş kümesi aynı olsun. Buradan şu bağıntıyı elde ediyorum. Burası x, burası da g'nin tersinde yedi x bilmem ne artı bir. Yapman gereken şey şu. Artık g'nin tersini yalnız bırakacaksın. Nasıl bırakabilirsin? Önce biri karşıya at. X eksi bir yedi kere g'nin tersi. Her iki tarafı yediye böldüğün zaman da tersini bulmuş oluyorsun. X eksi bir bölü yedi g'nin ters fonksiyonuymuş. Çok basit değil mi? Hani ters fonksiyon bulma. Yani formül ezberlemeye falan gerek yok bunun için. Tek bilmen gereken şey bir fonksiyonun tersiyle kendisinin bileşkesi birim fonksiyondur. Ne yapacaksın? Burada x yerine g'nin bileşkesini yazdığın zaman tersiyle kendisinin bileşkesini buluyorsun. Bir taraf x oluyor, diğer taraf bundan oluyor. Denklemi çözüp bulursun. Tamam. Doğrusal fonksiyonların herhangi bir doğrusal fonksiyon yazayım. Gx eşittir ax artı b olsun. Nasıl bulacakmışım? G'nin içine g'nin tersini yazıyorum ve x gördüğüm her yere bunu genelliyorum. A kere g'nin tersi artı b. Sonra bu sol taraf zaten x'e eşit oluyor. Sonra denklemi çözdüğüm zaman, yani şuradaki g'nin tersi x'i yalnız bıraktığım zaman fonksiyonu x eksi b bölü a olarak buluyorum. Bu kadar basit. Mesela bileşke fonksiyonlardan şöyle mesela gx'i falan verir. X kare artı üç x eksi bir diye verir. Mesela atıyorum sana. Böyle bir şey söyleyebilir. G x eksi iki kaçtır? Ne yapman lazım? X gördüğün yere x eksi ikiyi yazman lazım. Bu aslında buna eşit. Artı bir ekranın dışına taşıyacak neredeyse. Böyle. X eğer böyleyse x eksi ikilisi de böyle. Sadece x yerine yazdım. Bu kadar. Yani bileşke fonksiyon bu kadar hesaplaması. Ters fonksiyon hesaplaması da dediğim gibi gene bileşkeyi kullanıp yapıyorsun. Bir örnek daha yapalım. Rasyonel fonksiyonlar olsun bu sefer. Ee, bu sefer G'yi G demeyelim, H diyelim mesela. Çok fazla G kullandık. Reel sayılardan bir çıkar. Reel sayılardan üç çıkar. Neden bir ve üçü çıkardım? Çünkü kesirli ifade olarak yazacağım. İşte burası x eksi bir. Burası üç x eksi dokuz. Şimdi bu fonksiyonun tersini nasıl bulacaksın mesela? Hani birebir ve örten olduğunu göstermen lazım. Bir de şey falan göstermen lazım falan filan. Birebir ve örten olduğunu kabul ettik diyelim. Bu fonksiyon şimdi x yerine bir yazarsan birin gidebileceği hiçbir yer yok. Çünkü o sayı tanımsız. Payda sıfır oluyor. Demek ki o yüzden benim şuradaki biri çıkarmam lazım. Tersinde de üçü çıkarmam lazım olacak. Burayı dokuz değil de başka bir sayı yapabilirim mesela. beş gibi bir şey yapabilirim. Bilmiyorum. Şimdi tersini hesaplamaya başlayalım. Ne yapıyorduk? Tersini içine yazıyorduk fonksiyonun. Sonra sonuçlarına katlanıyorduk. Burası öncelikle birim fonksiyonu eşit. Sağ taraftan da h'ın tersi x eksi beş bölü H'ın tersi x eksi bir. Sonra şu ikisini birbirine eşitleyip h biri çekiyorsun. Nasıl olacak o? Ee, çekelim bir. İçler dışlar çarpımı yapmamız lazım. Burada hani x'in başında gizli bir bir düşünün. Burayı payla, burayı paydayla çarpacağım. Çok karıştı burası. Aşağıda temiz bir işlem yapayım. X kere h'ın tersinde x eksi bir eşittir üç kere h'ın tersinde x eksi beş olacak burası. Buradaki x'i bir dağıtalım. Ne geliyor? X kere h'ın tersinde x eksi bir eşittir üç kere h'ın tersinde x eksi beş. Ben h'ın tersinde x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. O yüzden ne yapacağım? Tabii x'i dağıtınca burada eksi x olacak. Eksi bir değil artık. İşlem hatası yapmışım. Onu bir düzeltelim. Hx'leri bir tarafa, diğerlerini bir tarafa toplayalım. Bu x'i karşıya atacağız o yüzden. X'i karşıya atacağız. Hx'i de bu tarafa atacağız. Ne oldu? X kere h'ın tersinde x eksi üç kere h'ın tersinde x eşittir x eksi beş. H'ın tersinde x parantezine alıyorum burayı. Aldığımda ne oluyor? Burada x, burada üç kalıyor. Eşittir x eksi beş. Tek yapmam gereken x eksi üçü karşıya atmak. Attığım zaman burası h'ın tersinde x, x eksi beş, x eksi üç. Ters fonksiyon bu şekilde. Uzun yoldan yaptık ama bunun kısa bir yolu vardır. O da şu. Şuradaki sabit sayıyı görüyor musunuz? Eksi biri. Buradaki kat sayıyı görüyor musunuz? üç. Bunların yerini değiştiriyorsun. Ha bir de eksiyle çarpıyorsun. Yani üçü eksiyle çarparsan eksi üç oldu. Eksi üçü bak alt tarafa geçirmiş oldum bu şekilde. Buradaki eksi biri de yukarı geçirdim ama eksiyle çarptığım için bir oldu. Yukarıya katsayı olarak bir diye geçti. E, bu genel olarak tutarlı ama neden tutarlı onu da görmüş oldunuz. Yani bütün işlemleri uzun uzun bir kere yaptık ya, artık bunun neden olduğunu biliyorsunuz. Hani bunu gidip de sadece ax artı b, cx artı d için yaparsanız aynı şeyi, aynı işlemleri. Buranın tersine geliyor. Eksi dx artı b, buraya dokunma. Cx eksi a geliyor. Tamam mı? Bunlar birbirinin tersi. Bu şekilde. Bence bu kadar örnek yeter. Gayet basit ve anlaşılır oldu bence. Bence yani sizin için. Asıl sizin için öyle olması lazım ama göreceğiz. Bunu yorumlarda belirtirseniz ben de yardımcı olmaya çalışırım. Hani tam olarak nerede bir eksiklik oldu diye. Bu şekilde. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.